Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisi yeni bölümde neler olacak? Yaman ve annesi karşılaşacak mı? Ali ve Yaman kardeş olduklarını öğrenebilecek mi? Seher Yaman'ı sakinleştirebilecek mi? Tüm sorularınızın cevabı analiz videomda. Analizime geçmeden önce, Nazmiye Hanım'ın sağ gösterip sol vurdu resmen. Bize bunu daha ne kadar yapacaksın diyenler beğensinler, sesimizi duyuralım. Emanet güzel başladı, sonunda saçmaladı resmen. Tam her şey yolunda giderken birden Seher'in geçmişi hatırlaması ile güzelim gecenin büyüsü bozuldu. Yaman Seher'i telkin etmeye çalışıyor garibim bir de. O güzel gece hiç gelmeyecek sanırım arkadaşlar. Bir de işin içine Yaman'ın annesi girdi. Eski Yaman geri mi gelecek soruları kafamızda dönmeye başladı resmen. Onca zaman ortaya çıkmayan kadın neden birden sizce ortaya çıktı arkadaşlar? Arif Baba ile Yaman'ın annesinin arasındaki husumet ne? Birbirlerini nereden tanıyorlar? Bunların cevabını ilerleyen günlerde izleyip göreceğiz ama bence Yaman'ın annesi hasta ve sayılı günleri kaldı. Bu yüzden de çocuklarından helallik almaya geldi. Arif Baba artık susmayacak ve Yaman'a Ali'nin kardeşi olduğunu söyleyecek. Yaman allak bullak olacak tekrardan. Kaybolduğu yerden Yaman'ı Seher çıkartacak. Sizce büyük bir boşlukta cebelleşen Yaman aydınlık yolu Seher sayesinde tekrar bulacak mı arkadaşlar? Fikirlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Böylece analizimizin de sonuna geldik. Hafta içi her akşam aynı saatte Kanal yedi ekranlarında görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.